Ay pardon, şeyi kapattım. Görüyor musunuz lan beni? Dur, şeklim şemalim düzelsin biraz. Hih. Yaptım. Nasıl gözüküyorum? Ya kızım çıksana kameranın önünden. Biraz biz de gözükelim ya. Baba sen de çek be. Allah Allah, bir şey taşıyamadım. Yapacağın şey buydu. Abi sen de gel. Abi sen de gelsene. Arkadaşlar e, seslerini unutuyorum. Yani kayma oluyor bazen. Öyle de. Yani kısacası kısacası yok. Kısacası kayma oluyor derken yani bazen sesleri karıştırabiliyorum. O yüzden onun için de özür dilerim. Ee, şu kapıyı da kapatalım ya. Ee, part bir böyle olacak. Ee, duyuyor musunuz bilmiyorum ama neyse. Hadi. Oy geldim ya baba. Hadi şu kardeşimin eşyalarını taşıyalım. Ne kadar da çok var ya. Döndürsene arkadaşlarımıza. Arkadaşlarımız da görsün. Siz de gelin buraya. Neyse. Getirdim oğlum. Hadi taşıyalım. Kardeşim çekil şuradan. Anne benim odam burası olsun mu? Olsun kızım olsun. Ya çık şuradan. Pardon. Ya çık şuradan. Ne yapıyorsun ya manyak? Çık dedim çıkmadın. Baba sen de uyan ya. Çıkmıyor. Çıktı. Kardeşimin yatağı. Kardeşimin kitabı. L P S Makaron T V kadar mişim olması da bence miş videosu çekilir. Allah aşkına bir YouTuber beni izler mi ya? Ben de saçmaladım ya. İzlese bile like ve yorum atmaz. Çünkü herkesin yaptığı şeyler.
Ay sonunda bence ben de çıktım. Ha ben de diyorum, hangi, diyorum hangi şapşiyi unuttuk ya. Ya sensin şapşik be, bana vurmayı da kes artık. O baba yardım etsene. Maşallah. Neyse. Biz şimdilik bu kadarını çıkartalım. Bu kadar var daha. Görmüş olduğunuz gibi. Tamam. Şimdi karavanını çek. Baba çek karavanı. Çektim. Ay pardon. Burası değil ya. Ee, ay. Ya evin içine karavan sokulur mu baba? Biraz geri al ya. Tamam kızım. Tamam şimdi oldu işte. Bunun ne işi var burada ya? Oğlum alt tarafı bir halter yarışmalarına katılıyorsun. O kadar da kendini yorma baba. Buradan böyle manzarayı seyrediyor. Tamam. Arkadaşlar görmüyor baba. Eş. Çektim kızım ya, çektim. Baba P S beşi getirmeyi unutmadın değil mi? Yoksa seni de halter gibi kaldırırım ha. Yok oğlum, unutur muyum ben hiç? Heh, şöyle ol baba. Kardeşimin oyuncakları yamuk yamuk. Ya yalan atma. Sensin yamuk yamuk. Sen yamulttun. Neredeyim ben ya? Oğlum kör. Allah Allah. Şimdi sırada ne var? Tamam. Baba artık sen de bana yardım mı etsen? Ha bunun ne işe yaradığını şimdi hatırladım. Aa düşürdün beni salak.
Ya. Şunu da şuradan çekin ya. Ay kendi kendime attın ya. Sen de kalk be. Allah Allah. Benim şeyim nerede? Ben bunu takayım da. Güzel oluyor. Yakışıyor bana. Güzelim değil mi? Süslü abartma. Tamam tamam. Tamam abartmam. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Gerizekalı. Ver lan çantayı. Ya dur bırak. Ne yapıyorsun? Bırak. Ay. Neyse ben de şurada oturayım. Keyfime bakayım. Evet kaldıramıyorum bir tek şunu da ya. Aa, daha çok ağır oldu sanki. Ha ne oluyor? Ha, abi, abi, ne yapıyorsun? Lan sen mi varsın lan bunun üstünde? Ben sana demedim mi lan? Ya şunu tüyü de çekin ya. Heh. Pardon lan. Zıt oldu. Heh. Ya abi indir aşağı. İndirmiyorum lan, var mı? Var. Aa! Neyse. Abi bak sen çok dövmeye başlıyorsun beni ya. Hayırdır lan sana. Aa! Anne, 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 anne. Anne neredesin anne? Ay burada kavga var. Ne oldu kızım? Ne oldu kızım? Anne abim bana sürekli vurup duruyor. Oğlum sen neden kardeşine vuruyorsun? Anne onu, o da kaşınıyor ama ya. Neresi kaşınıyor bu kızın ya? Sabahtan beri görüyorum bak. Çok ayıp. Tamam anne ya. Of. Aa. Ay. Şunu da şuraya koy. Gel kız gel. Seni de ben taşıyayım. Heh, şöyle ol. Biraz da faydalı yanlarını görelim ya. Teşekkürler abi. Neyse. Ben şimdi de evi düzenleyeceğim. Arkadaşlar koyarım ben emoji buraya. Yüzüme emoji koyarım ben de. Ters mi?
Böyle mi düz, böyle mi düz? Böyle düz bence. Şöyle. Nereye koyacağım? Şöyle şöyle koysak oluyor mu? Yok. Hoş. Şimdi oğlum o ka oğlum o kardeşinin. Tamam. Evet. Görünüyor mu arkadaşlar? Neyse uzakta olsa görünüyor baba. Ay abi çık. Ay abi çık. Dedim e, bazen erkek rolünde şey alabiliyorum, yani birden kıza geçebiliyorum. Çünkü unutuyorum. Arkadaşlar bunun bunun kız mı erkek mi olduğuna karar veremiyorum ama bazıları diyor kız, gözleri pembe çünkü. Bazıları diyor erkek çünkü dış görünüşü erkeğe benziyor. Bence de erkek arkadaşlar. Bir yoruma yazar mısınız? Şu şu karakter var ya, timsah. Bizim hep küçük kardeşten bir üstü olan karakterimiz bu. Bu arada part bir bu. Şuna bir isim ve e, cinsiyet bulur musunuz arkadaşlar? Cinsiyetleri çok iyi tanıyan biri e, şunu şeyini söyleyebilir mi bize? Altında mor bir çizgi var. Neyse. Çünkü çizildi arkadaşlar. Ee, size uzun zamandır şey videosu atmamamın sebebi, miniş videosu atmamamın sebebi e, arkadaşlar tatil kitaplarını bitiriyordum. Son iki üç gündür e, video atmaya odaklanıyor, odaklanabiliyorum. Tatil kitaplarını çözüyordum. Yani çok fazla ödev verdi. yüz dört sayfa toplamda. Kaç soru olduğunu bilmiyorum ama full ödevlere odaklıydım. O yüzden e, miniş videosu atamadım. Hatta video da atmamış olabilirim. Geceleri size yapıyorum genellikle. Geceleri aklıma çok güzel fikirler geliyor. Hem de geceleri yatmadan önce sizin için uğraşıyorum. Sizin de bir like'ınız ve beğeninizi alırım. Hadi dili, dizilin bakalım sıraya. Dur bu miniş değil lan. Dizilin sıraya. Adlarınızı bulalım sizin ya. Kimliği belirsiz. Miniş olmayı bırakın artık.
Teker tek düşseler bile teker teker göstereceğim ben size arkadaşlar. Yani hiç sıkıntı etmeyin. Şöyle. Miniş harici diğer geri kalan her şeyi. Biliyorsunuz ki bu pet, yani pet haricinde de kullanmayı düşünmüyorum açıkçası. Ee, şöyle biraz yana alalım. Şu şöyle. Bu böyle. Bu böyle. Sığmayan şey şeyleri de yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şöyle biraz sıkıştırıp mı yapsak acaba? Şöyle. Ben bir hazırlayıp geliyorum. Evet. Geri geldim. Ee, bunun cinsiyetini bilmediğim için sizin şey ad koymanızı ve en çok beğeni alan e, şeyi yapacağım. Diğer videolarımı atabilirsiniz. Bak karanlık videolar da çekiyorum. Ay, karanlık shorts videoları da çekiyorum. Abla ben şu videodan geldim işte veya ben şu videodan geldim. Ben bu videodan geldim işte. Öyle yorum yazabilirsiniz siyah şey yaptığımda. İlla onunla alakalı bir yorum atmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Yorum atmak istemeyenler atmayabilir. Zorunlu değil. Sonuçta burası bir eğlence kanalı ama arkadaşlar bir tane videom sadece yirmi bir mi yirmi üç yirmi dört bir beğeni aldı ya da yirmi iki. İşte öyle bir beğeni sayısı aldı. Bu bizim rekorumuz. Ama diğer videolarda da on like rekorumuz. En fazla altı like aldım şu yirmi iki like'dan başka. Ee, lütfen e, emeklerim boşa gitsin, o emeklerim boşa gitmiş olmasın. Çünkü yani eğlence kanalı da olsa biz de like alınca seviniyoruz arkadaşlar yani. Ee, remix yapmanıza gerek yok zaten. Yorum bizim için çok önemli ki takipleşebilelim arkadaşlar. Beni takip etmiyorsun, ben seni takip ediyorum diye söyleyenler olmasın lütfen. Çünkü ben bu videoda da süremi, sü- şeyimizi yapacağım işte. Bu videoda da e, duyurumu yaptığıma göre şimdi videoyu geçebilir miyiz? Çünkü Ee, biraz kısa mı zamanımız kaldı? Oha, çok megabayt harcıyor. Neyse. Bunun adı belirsiz. Timsahçık diyeceğim ben şimdilik buna. Şöyle. Buna şimdilik timsahçık diyeceğim. Şöyle size bakıyor arkadaşlar. Nerede? Neyse. Şuraya alalım ben şunu. Şu. Ben buna en çok Karamel ismini koymayı düşünüyorum. Karamel ismini koymayı düşündüğüm için de bu Karamel olsun bence. Veya isimleri beğenmeyen kişiler de short videoma yorum atabilirler. Ben Karamel ismini beğenmedim. Bence şu olsun. Veya ben şu kızın adı mesela Dondurma. Dondurma ismini beğenmedim diyebilirsiniz. Neyse. Bundan sonra geleceğiz. Bunun kimliği ay bunun cinsiyeti belirli. Erkek. Karamel ismi de. Beğenmeyenler <clears throat> yorum atar dediğim gibi. Evet, geldik şimdi dondurmaya. Cinsiyeti belirli. Kadın. İsminden de belirtildiği üzere anlatabilir anlatabilmişimdir umarım. Çünkü cidden emek harcıyorum. Bir beğeni atsanız ne olur ya. Abone de olmayın. Boş verin abone olmayı da. Beğeni atın ya. Ne olur ya. Neyse. Dondurma. Cinsiyeti kız. Bu kadar. İsmini beğenmediyseniz yorum. Veya yorum yapmayı da bilirsiniz. Ama dislike atmayın lütfen ya. Evet. Sıra buna geldi. Ben buna isim takamadım. Uzaylıya benziyor. Kertenkele ama. Beyefendi diyebiliriz bence buna da. Baksana. Tatlı. Çok tatlı. Ee, şunu geçiyorum. Bunu zaten biliyorsunuz. O yüzden bunu tanıtmama gerek yok diye düşünüyorum. Ama yine de tanıtayım ben. Şöyle bir minişimiz var. Adı ise bence adı kanatlı olsun. Fikirlerinizi yorumda belirtebilirsiniz. Neyse, yorumdan fazla bahsetmek istemiyorum. Çok bahsettim çünkü. Yine fikirlerinizi sunun. Ee, bunun ismini ben kanatlı koydum. Oyunlarda ismi gel- genellikle Berkcan oluyor.
Cinsiyeti erkek. İsmi Kanatlı. Bu kadar. Şöyle şunu da göstereyim şöyle. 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 Size de baksın. Evet. Ee, ikincisini istiyorsanız bu arada on like'ı geçersek veya on like olursak e, ikincisi gelecek. Bu bu bence ne şey olsun ya. Pet ne olabilir ki ismi? Fikirlerinizi sunabilirsiniz. Ben şu an fikirleri bulamıyorum da. Fikir bulamıyorum. Pembiş olabilir ama bu kız mı erkek mi belli değil. Bence kız. Cins, cinsiyeti kız bence. Fikirlerinizi yöneltebilirsiniz yine. Şöyle kanatı var. Tatlış bir hayvan işte. Boynuzu da çok güzel. Çok seviyorum kendisini. Evet. Bu kirpik. Ay kirpicik pardon. Kirpicik. Cinsiyeti erkek. Bu kadar. Bu küçücük minnoş kedimiz de. Unuttum diyen kediyi de. Dediğim kediyi de. İsmi bence minnoş olsun ya. Minnoş olsun. Bir tane de pet ismi koyalım. Yani hayvan ismi koyalım. Minnoş olsun bunun adı. Beğenmediyseniz fikirlerinizi öğrenebilirsiniz. Evet. Baba da ön sıralarda mı? Yok, arka sıralarda baba. Şimdi bunun adı Çiçekli. Çünkü çiçeği var burada. Burada mı? Burada yok bence. Güzel bir karakter. Seviyorum. Bu arada şu var ya, benim çok eskilerden kalma minişim. O yüzden bazı yerleri silinmiş görüyorsunuz. Bakayım görebiliyor musunuz? Heh. Böyle görebiliyorsunuz. Şöyle bazı yerleri silinmiş. Bu da benim eski minişim. Kendisini en çok ee, sevgili olarak tanıtabilirim. Sevgili, sevgili gibiler çünkü aynı türden ve yok aynı türden değil lan.
Yani birbirlerine çok benziyorlar, yakışıyorlar da. İkisi bir anda aynı yerde çıkmış, çıktı zaten. Bazanın içinden çıktı bu da. Çünkü çok eskiden kalmaydı yani. Bakın bunun da aynı şey var. Aynı şey bunun için de geçerli. Silindi bazı yerleri. Siz göremiyorsunuz da kirli şuraları falan. Bak şura, şurayı boyamışlar. O da çıkmış zaten. Kuyruğunun rengi de silindi. Bunun ismi Çiçekli. Cinsiyeti kız. Bu kadar. Şunu da şimdi kenara koyuyorum. Anne. Şimdi bunun ismi bence Hanım Hanımcık olsun. <laughs> Komik bir isim biliyorum ama yok ya. Bence bunun ismi Zümra olsun. Çok yani ismi ben buna yakıştırıyorum. Zümra olsun bence. Şöyle. Zümra olsun. Bugün gördüğüm şeydi zaten. Zümra ismini bir listeye koymuşlar işte. İsim listesine. İsmim orada var mı diye. Benim ismimden bahsetmeme gerek yok bence. Çünkü biliyorsunuz çalanı var, çalmayanı var. İyi olanlar çalmıyor, izliyor, geçiyor. İyi olanlar bir like atsa çok iyi olur. Ama atmıyorlar işte. Zümra, cinsiyeti kadın. Şöyle. Çok da takılmıyorum arkadaşlar like konusuna. Atmasanız da olur. Şöyle. Bunun ismi, bence bunun ismi Zeynep olsun. Ee, yok lan. Ya da Zeynep olsun. Zeynep, cinsiyeti kadın. Şöyle. Geldi. Kavgacı miniş. İsmi Süslü. Bence yakışıyor da Süslü ismi buna. İsmi Süslü. Ondan sonra cinsiyeti kadın.
Ay, şeyimi unuttum ya. Bu videomda minişleri tanıttım. Aslında başka bir amacım vardı ama bu videomda minişleri tanıttım. Öyle bitecek bu video. Çünkü iki yüz on iki yüz iki iki bin iki yüz sekiz on oldu şu an. İkişer ikişer ilerliyor. Ya da birer birer. Se e, megabyte bir de. Hızlıca bir şekilde anlatayım. İsmi Fikri. Ama kız mı erkek mi bilmiyorum. Bence erkek çünkü papyon takıyor. Kız erkek arası. Cinsiyetini belirlerseniz iyi olur. Çünkü bak şurada kirpikleri var. Çok uzunlar. Burada da papyon giyiyor. Gözleri de pembe. Neyse. Kendisi de pembe. İsmi Fikri. Cinsiyeti bilinmiyor. Ama bence erkek. Cinsiyeti erkek diyelim şimdilik. Evet arkadaşlar. Fikirlerinizi veya video fikirlerinizi devamını gelmek gelmesini istiyorsanız şey devamının gelmesini istiyorsanız on like'ı geçmemiz lazım veya on like veya yirmi like olabilir. Çünkü benim otuz bir abonem var arkadaşlar. Ve abonelerimden yarısından fazla çeyreği abone oluyor ya bana. Arkadaş abone oluyorsun. Ondan sonra yok gerisi. Videolarımı izliyorsun ama abone olmuyorsun. elliden fazla izleniyor. O kedi videosu var ya popüler olan. Popülerlere girin. O kedi videosu çok izlenmiş ama o kadar like atmamış. yirmi iki like. Ve iki binlerde izlenme. iki binlerde izleme, izlenmem var ama iki binlerde abonem yok. Kedi videosunu izleyenler Allah rızası için abone olur. Abone olun. Allah rızası için. Bir dahaki bölümde e, devam edeceğim tabii ki de. Ama o sizin like isteğinize bağlı veya yorum atmanıza bağlı. on like ve on yorumu geçmemiz lazım bizim. Yani çok geride kaldık. Rekor koymuyorum diye bunların hepsi galiba. Rekor koyuyorum. Tamam mı?
Size süper on numara bir video atacağım. Söz veriyorum bak. on yorumu, on abone, on like'ı, bir de kırk aboneye yok. otuz beş aboneye geleyim. Size mükemmel bir tane video atacağım. Aklımda öyle bir video var ki yani Guinness Rekorlar şeyine atılabilir. Abarttım ya. Abarttım abarttım. Abarttım ama öyle bir video vardı aklımda. Şu an silindi. Ya da yoktu desem daha doğru olur. Ama mükemmel bir video, video geldi, gelecek. Yorumlarda da bana hatırlatabilirsiniz otuz beş aboneye geldiğimde. Hatırlatabilirsiniz mükemmel bir video atacaktın hani de, diye. Ama şu videoyu izleyin. Ne olur izleyin. Yani çok izleniyor. Like atmıyorsunuz. Veya izleniyor. <clears throat> Yorum atmıyorsunuz, like atıyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Abone oluyorsunuz, like ve yorum yok. Yorum atıyorsunuz, like ve like ve abone yok. Like atıyorsunuz, yorum ve abone yok. Bu ne ya? Like atanların hepsi abone olsaydı şu an biz kırk aboneye ulaşmıştık, biliyor musun? Hatta yüzlerde abonemiz vardı. Neyse arkadaşlar. Ee, sıkıcı bir, bir, bir video olduğu için özür dilerim veya sıkıcı bir video olmamıştır. Ama güzel bir kapanış yapmaya hazır mısınız? Şunları şöyle yapalım. Görüşürüz.